Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Recep'e çok büyük bir kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Bana var ya, beni o gün delirtti. YouTube'a da atacaktı hatta bu videoyu. Ben bunun bu videoyu YouTube'a atmasını engelledim. O kadar çok istedim ki atma atma atma. O da beni kırmadı sağ olsun, kardeşim attı ama intikamımı almak zorundayım ben de. O yüzden intikamımı alacağım Recep'ten arkadaşlar. İntikamımı alır almaz çok büyük şeyler olacak. Çok büyük. Şimdi e, kamerayı ben e, bir de canlı yayında şu an Recep TikTok'ta. E, onun kanalını sağdan veya soldan bulabilirsiniz. Benim de TikTok kanalım var. P Y R Z Y M N arkadaşlar, onu da bulabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar e, Recep şu an canlı yayında. Benim TikTok'ta adım P Y R Z Y M N olması lazım. E, aynen o. Şimdi geçelim, fazla uzattım lafı. Recep de arkadaşlar şu an başka bir yerde. Burada gelip canlı yayın yapması lazım. Hemen videoyu ayarlayayım arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadaşlar evet, kamerayı buraya sakladım. Burada örtüler var. Örtüleri şöyle ört, örteceğim. Daha doğrusu örttüm. Şurada bir perde var. Şu, şu tarafta, oradan görmesi imkansız. Şunları şuraya koyalım şöyle bir. Buradan kameradan gözükür mü? Gözükmez, tamamdır. Şöyle bir koyalım şuraya. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hiç görmez. Ee, arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi onu çağıracağım. Canlı yayında olması lazım. Çağırıyorum, bekleyin. Recep!
Hadi.
Kanka e, canlı yayında mısın?
Evet.
Gelsene, canlı yayını durdurma ama.
Tamam.
Gel. Seninle bir iş hakkında konuşalım. Olay kardeşim benim de.
Ne yaptın?
Kim gelmiş? Merhaba Ezgican.
Merhaba.
Mert hoş geldin. Kanka Ramazan abi, Adana'da Ramazan'la yayınladığımız video düet yapmış mı?
Hı-hı. Ya yapmamış kanka ya. Bir şey yapmış ama daha yapmamış. Yapmamış. Ne oldu ki?
Hiç öyle sordum.
Şunu çıkartayım.
Vallahi sen bu şapkayla bile ne evde geziyorsun. Yemin ederim bak.
Hangi?
Sen o şapkan... Oğlum ne yaptın? Canlı yayını kapa. Heh. Geldi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşım canlı yayını şey yaptı. Ee, ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte. Uğraşıyorum böyle.
Tamam. Ben, ben geliyorum birazdan. Adam ol.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ay süper. Gidek gidek gel gidek Adana'ya. Ya Poyraz. Atma atma. <laughs> Atma.
Hmm.
Yapma. Sen niye vuruyorsun?
Tamam kanka tamam söz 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 tamam söz.
Allah Allah.
Söz tamam söz.
Bak kışkırtmadan döverim ha.
Yok yok kışkırtma değil.
Bak. Ya.
Siktir.
Vallahi. Tamam tamam tamam. Tamam ya. Bak bak.
Geç lan şuraya.
Bak.
Bakın Recep nasıl dayak yiyor.
Bu.
Görüyor musun? Rezil oldum. Hı.
Bak.
Tamam tamam. Canlı yayını bitiyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Tamam kanka. Söz yapmayacağım. Tamam.
Ne, ne kışkırtma çekiyorsun?
Lan kışkırtma çekmiyorum ki.
Şey çektim.
Trollemek istedim seni.
Şarkı videosu ne yapacağız?
Şarkı ne zaman çıkartacağız? Kanka ben sözde Özge Can Aslan veya şeye Ares Özdemir.
Şeyle ilgili çıkartalım ya. Aynen. Ares Özdemir ile ilgili çıkartalım. on dokuz uğraşım, hep dimdiktir başım. Annemin tek o tek duasıyım. Bu ne lan? Hap mı veriyor?
Hmm, kafa biraz olsun.
<laughs> Bilmiyorum.
Devamı gelir.
Hep dur. Annemin tek oğlu tek.
Hayır. on dokuzdu yaşım hep dimdikti başım, annemin tek oğlu tek duasıyım.
Gözlerim parlıyor ufkuluk aya.
Gözlerim parlıyor ufkum hiç kararmıyor. Ee, gülmek gülümsemek bana da çok yakışıyor.
Ama bak bir dakika. Gülmek ve video çekmek bana çok.
Ee, on dört yaşında başladım.
Video çekmeye hayalini kurdum reklam çekimi.
Birçok zorluk atlatıp her şeyin üstünden gelip ama kararttılar beni bu gece.
Lan ne vuruyorsun lan?
Tamam. Of.
Lan sen bana mı? Sen mi yapıyorsun bana? Ben mi? Sana yapıyorum.
Vurma. Tamam. Tamam, pes. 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 Pes.
Oğlum bak ben senden çok da alıyorum.
Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam özür dilerim.
Ya yürü git ya, ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyor? Tamam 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 gel kanka.
Gel öte. Ya yürü git ya.
Tekrar Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> salak.
Ya vurma. Ya yürü.
Ah. Tamam. Dur, elimde çikolata var. <laughs> Tamam.
Ah. Oh. Oh. Ölmedim lan. Olmayacağım.
Öldün ama.
Ah. Lan.
Oh. Oh. Aman kodum bak dur. Bak dur. Yeter. Ya hatırlıyor musun kafamda unlarla yumurta kırdım.
Hatırlıyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. TikTok videosu çekiyorduk. Oğlum adam kışkırtma çektin ya. Sikeceğim.
Bırak ha.
İntikamını alacağım ben ha.
Alırsın.
Bak.
Sen istedin, ben yayınlamadım kendi videomu. <laughs>
Oğlum görünmüyor ki. Pis. Ayağım kolum kanıyor. Arkadaşlar neyse. Ya bak var ya. Sikeceğim ha. Atacak bir şey yok.
Gerçek bacım gel.
Hadi hadi video kapat. Arkadaşlar görüşmek üzere, video kapat. Kapat videoyu hadi ya.
Arkadaşlar neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.